Sevgili arkadaşım, yürütme de bitti. Geçmiş olsun ve artık yürütme tek başına Cumhurbaşkanı'nın kontrolündeydi. Yürütme görevi ve yetkisi Cumhurbaşkanı'na aitti. Bakanlar Kurulu, Başbakanlık, Sıkı Yönetim, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği kaldırılmıştı. Ve bununla birlikte kanun hükmünde kararname ve tüzük çıkarma yetkisi kaldırılmıştı. Cumhurbaşkanından bahsedecek olursak 40 yaşını doldurmuş olacaktı, yüksek öğrenimini tamamlamış olacaktı ve diğer milletvekili seçilme şartlarını taşıyacaktı. Ve Cumhurbaşkanı 5 yıl için doğrudan halk tarafından seçiliyordu ki bir kimse anayasaya göre en çok 2 defa Cumhurbaşkanı seçilebiliyordu. Bir kimse Cumhurbaşkanlığına aday olamazdı. Cumhurbaşkanlığına aday olunmaz, aday gösterilirdi. Ve Cumhurbaşkanlığına kimler aday gösterecekti? Siyasi parti grupları. Son yapılan genel seçimlerde geçerli oyların tek başına ya da birlikte en az %5'ini almış siyasi partiler ve en az 100 bin seçmen aday gösterebiliyordu. Cumhurbaşkanlığı seçimi meclis seçimiyle birlikte iki turlu tamamlanıyordu. Yani meclis seçimi tek turluydu ama Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura da gidebiliyordu. Ve genel oyla tamamlanan seçimlerde felsefemiz şuydu: Cumhurbaşkanlığında son tura tek aday kaldıysa referanduma gidiyorduk, hatırlatma yapmış olalım. Ve Cumhurbaşkanı seçilen kimsenin varsa partisiyle ilişiği kesilmez. Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da bakan olmak için milletvekili olma şartlarını taşımak lazım. 18 yaşı doldurmak, ilkokulu tamamlamak gibi. Ve Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında soruşturma açılabiliyordu. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanların dokunulmazlığı vardı. Ve benim için önemli bir nottu. Bakanlıkların kurulması, kaldırılması ve teşkilatı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenleniyordu. Cumhurbaşkanının vekili Cumhurbaşkanı yardımcısıydı. Yurt içi seyahatlerde vekalete gerek yoktu ve görev süresinin dolması durumunda vekalete gerek yoktu. Görev süresi dolan yenisi seçilene kadar görevde kalacaktı. Devlet Denetleme Kurulu Cumhurbaşkanına bağlı, Cumhurbaşkanının isteği üzerine harekete geçiyor. Devlet Denetleme Kurulu'nun üyelerini, başkanını Cumhurbaşkanı seçiyor ve unutmuyorsun, yargı organlarını denetleyemiyor. Döndüm, geldim Milli Güvenlik Kurulu'na. Milli Güvenlik Kurulu ilk kez 61 Anayasasıyla var olmuş. Milli Güvenlik Kurulu'nun başkanı Cumhurbaşkanı'dır. Hatırlarsan üyelerini Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Adalet, İçişleri, Dışişleri Bakanı ile Milli Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı, Kara Hava Deniz Kuvvet Komutanları vardı ve Jandarma Genel Komutanı, MGK üyesi değildi. Emniyet Genel Müdürü, Sahil Güvenlik Komutanı MGK üyesi değildi.
MİT Başkanı MGK üyesi değildi. Hatta MGK Genel Sekreteri bile MGK üyesi değildi. Kurulun başı Cumhurbaşkanıydı. 2 ayda bir Cumhurbaşkanı başkanda toplanıyordu. Gündemini de Cumhurbaşkanı belirliyordu. Yardımcıları ve Genelkurmay Başkanı önerilerini dikkate alarak Cumhurbaşkanı belirliyordu. Cumhurbaşkanı katılmazsa yardımcısı vekalet ediyordu. Dışarıdan da misafirler davet edilebiliyordu diyeyim, bunaltmayayım. Olağanüstü hal ilan nedenleri benim için yazmıştık ama sınav sorusu olmazdı pek. Ama ilan eden kimdi? Cumhurbaşkanı. 6 ayı geçmemek üzere. Ama olağanüstü hali onaylayan kimdi? Meclis. Süresini kısaltabilen kimdi? Meclis. O hali uzatan bilen kimdi? Meclis. O hali kaldıran kimdi? Yine Cumhurbaşkanı talebiyle meclis. Yani ilanı Cumhurbaşkanı yapsa da uzatma, kısaltma, onaylama, kaldırma meclisteydi. İlan dışında her şey mecliste. İlan eden Cumhurbaşkanı. İlan 6 ayı geçmeyecek. Uzatma da bir seferlik uzatma 4 ayı geçmesin yeter TBMM tarafından. Bileceksin ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine geldik. Olağan dönemde çıkarılan ve OHAL dönemindeki vardı. Normal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi sadece sosyal ve ekonomik hakları düzenliyordu. Ama OHAL dönemindeki tüm hak ve ödevleri düzenleyebiliyordu. Normal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi kanunla eşdeğer değildi, bir tık alttaydı. Çünkü kanunla çatışırsa kanunun dediği oluyordu. Ama OHAL dönemindeki kanun hükmündeydi. Normal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi Anayasa Mahkemesi tarafından denetlenebiliyordu. Ama OHAL dönemindekiler yargısal denetim dışındaydı. Hatta normal olağan dönem Cumhurbaşkanlığı kararnameleri benim için meclis onayına sunulmazdı ama OHAL dönemindeki sunuluyordu. Hatta 3 ay içinde görüşülmesi yürürlükten kalkıyordu. Ve unutmuyorsun, kanunlar gibi Cumhurbaşkanlığı kararnameleri de üzerinde bir tarih yoksa yayımlandığı gün yürürlüğe girer. Aynı gün. Ve yönetmelikler. Anayasaya göre yönetmelikleri Cumhurbaşkanı çıkarabilir, bakanlıklar ve kamu tüzel kişileri çıkarabilir. Bakanlıklar, kamu tüzel kişileri ve Cumhurbaşkanı çıkarabiliyor. Ve tüm yönetmeliklerin resmi gazetede yayımı şart değil. Hangisi yayımlanacaksa kanun gösteriyor ve yayımlanırsa da yayımlandığı gün, aynı gün yürürlüğe giriyor. Evet, yönetmelikler zaten kanunların ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin uygulanışını göstermek için varlar. Ve yönetmeliklerin yargısal denetimini kural olarak idare mahkemesi yapar. Ancak ülke çapında uygulanacaksa ya da Cumhurbaşkanı çıkarmışsa o yönetmeliğin yargısal denetimini Danıştay yapıyordu. Unutma. Ve Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkilerini bir iki kez okumanda fayda var. Milletler arası antlaşmaları onaylayan, yayımlayan Cumhurbaşkanı lütfen bil. Milli güvenliği sağlayan Cumhurbaşkanı lütfen bil.
Yönetmelik çıkarıyor Cumhurbaşkanı. Başkomutanlığı TBMM adına temsil ediyor Cumhurbaşkanı, lütfen bil. Hatta savaşta başkomutanlık görevini Cumhurbaşkanlığı namına Genelkurmay Başkanı yerine getiriyordu. Lütfen bil. Bunlar BEM sınavında çokça çıkacak şeyler. Üst kademe yöneticilerin atanmasına ilişkin usul ve esasları belirliyordu kararnamesiyle, bil. Mahalli idarelerin kendi aralarında birlik kurmasına izin veriyordu Cumhurbaşkanı, lütfen bil. Çıkar bunlar. Ha, neleri yapmadığını da derste konuşmuştuk. Her zaman her yerde karşıma gelebilir. Ve cezai sorumluluğu için de size ne demiştim? Yine bakan ve yardımcılar için meclisteki soruşturma hükümlerinin aynısıydı. Meclis bir soruşturma başlatır. Gerekirse, gerekli çoğunluk sağlanırsa da Yüce Divan'a sevk edebilirdi yargılanması için Cumhurbaşkanımızı. Güzel arkadaşım, yürütmeyle ilgili gündeme gelebilecek, seni rahatsız edebilecek ya da sürekli sorulabilecek ana noktalar bunlardı. Ve yine geçmiş olsun diyorum. Bundan sonra yargı ünitesini anlatacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Haydi bakalım, dinlediğin için teşekkürler.